Gayrı söz kılıçlarındır.
Selçuklu Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Kudüs Fatih Selahaddin Eyyubi'nin altıncı bölümünü bomba bir şekilde geride bıraktık. Peki gelecek bölümde neler yaşanacak? Selahaddin Sultan'la yolları ayırdı. Selahaddin'in yeni yoldaşları desteğe geldi. Öte yandan Börüler ve Zengilerin savaşı başladı. Mansur oğlunun ölümünü Selahaddin'den mesul tuttu ve bu da diğer beyleri ayaklandıracak hale getirdi. Selahaddin baş üstadı Blackfoot'un kellesini Gregor'un ayaklarına sererek savaşı başlattı. Haçlı ordusu gelmeden Selahaddin Askalan'ı almak için savaş hazırlıklarına başladı. Selahaddin, Nureddin Zengi'nin emirlerine riayet etmeden intikam hırsıyla devam eden Selahaddin kendi bildiğini yaptı ve kılıçlar çekildi. Sultan Zengi kararından geri dönecek mi? İki kardeşini şehit eden Selahaddin, Gregor'un savaş meydanında canını alacak mı? Reyhani ve adamları açığa çıkacak mı? Börüler ve Zengilerin arası nasıl düzelecek? Bu soruların cevabı ve daha fazlası yarınki videomuzda olacak. Videoyu kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.